Dede.
Dede, niçin bu kadar çok para veriyorsun dua ezberlediği için? Yani birileri bunu yanlış yerlere çekebilir.
Bu çocukların çoğu fakir ve ihtiyaç sahibi ailelerin evlatları. Onları rencide etmeden, onurlarını kırmadan nasıl yardım ederim diye düşündüm. Ayrıca minnet altına da girmesinler istiyorum. Böyle bir yol buldum. Ama doğru ama yanlış yapıyorum işte.
Ama dua ezberleyenlerin arasında zengin çocukları da var.
Hı hı. Onlara da veriyorum ki yoksul çocuklar böylece hiç rencide olmuyorlar. Hem çocuk bunlar. Zengini de sevinir ödüllendirilmekten, fakiri de. Bayramda sen de şeker toplamaya gitmez miydin? Ya sen oğlum? Gitmemen için sana ne vermek lazım? Ne yollar bulmak lazım? Buradan ayrılmakla her şey düzelecek mi? Eğer düşmanlıklar terk etmeyle bitse, birlikte terk edelim kasabayı. Kader seni buraya çektiyse kaçmak niye ki oğlum?
Öyle tabii. Benimki bir düşünce henüz dede. Hem zaten yarım kalmış işlerim var. Onları bitirmeden gidemem. Şimdi müsaadenle dedeciğim. Helal helal. Dikkat et kendine Sadri abi. Allah korusun.
E, sağ ol, sağ ol.
Sana bir şey soracaktım. Remzi amcanın öldüğü gece buradaydın değil mi?
Ne? E, e, olur mu hiç? Ne işin var burada? Nereden çıkardın şimdi? E, ben şu işçilere bir bakayım.
Cinayet günü kırık gözlükler vardı yerde. Bana yalan söyleme. Bu işe sen de bulaştın değil mi? Neler oldu o gece? Hadi söyle. Buradaydın değil mi?
Sadri! Ne yapıyorsun orada sen?
Bir şey konuşuyoruz amca.
Şimdi sohbetin sırası değil evladım. Yapılacak tonla iş var. İşçiler seni bekliyor, sen burada muhabbet ediyorsun.
Amca müsaade edersen bu önemli.
Neymiş önemli olan yeğen? Benimle konuş. Hadi sen işinin başına. <laughs> Gel yeğenim, oturalım. Yemek söyleyeyim istersen. Gel.
Amca yemek için gelmedi.
Sadri ile alıp veremediğin var o zaman. Söyle bakalım, bir terbiyesizlik mi etti yoksa sana? Hemen koyayım kapı önüne.
Gözlüksüz çalışıyor da Allah korusun bir kaza olursa diye ikaz edecektim.
Ha, kötü tabii. Tamam, ben onu uyarırım, merak etme sen.
Sabri, niye takmıyorsun gözlüğünü?
Hiç e, değiştiriyorum da çerçevesini. E, sipariş verdim gelecek şehirden.
Çabuk hallet o zaman.
Hı hı.
Bu çocuğun ağzına düşürme bizi.
Hı hı.
Anlamıyordu insanlar, anlaşamıyordu. Belki dinlemeyi bilmiyorlardı, belki de kulaklarına tek ses gelsin istiyorlardı. O da duymak istedikleri. Oysa gerçek tektir. Gerçek, insanın bakışıyla değişmeyecek kadar sağlam. Ne kadar değiştirmeye çalışırsak, o kadar beyhude uğraştır.
Seni kerata seni. <laughs> Dedesinin torunu.
Bazı gerçekler vardır kimse görmez. Bazı gerçekler de vardır ki görmeye yürek dayanmaz.
Buyur baba.
Sağ ol kızım.
Böyle düt yemiş bülbül gibi duracağız mı Hamza? Bak saat kaç oldu, kız hala ortalarda yok.
Söyle, gidip bulayım o iti amca.
Kaçırdığından emin olsam. Şimdi boş yere.
Abi, Sevda yokmuş ortada ha?
Sorma başımıza geleni Haşim. Galiba kaçırdı o Harun olacak kızımı.
O it Sevda'yı kaçırdıysa bir şeyler yapmamız lazım geç olmadan abi. Kalkıp gidelim evine.
Amcam doğru söylüyor. Elimiz kolumuz bağlı değil. Gidip bulalım şu sıçanı.
Kaçtıklarını nereden biliyorsunuz ki? Sevda eve gelmedi diye mi suçlayacaksınız onu?
Belki de bir arkadaşına gitti baba, haber veremedi.
Yapma kızım. Sen Sevda'nın ne zaman eve gelmediğini gördün ha? Şu saat olmuş ortalarda yok.
Ya?
Ha, bir de tam Harun'un kasabaya döndüğü zamana denk geliyor bu. Saf olma abi. Allah aşkına kızını azıcık seviyorsan gider bu işi hallederiz.
Bir dakika.
Hı.
Bugün bizim Haydar'ı gördüm.
Hı.
Harun ondan arabasını ödünç almış.
Hı?
Acaba... Acaba...
Harun'un kızı kaçırdığı gün gibi ortada.
Vah vah vah.
Boşuna vakit kaybediyoruz amca.
Boşuna.
Doğduğunu pişman edeceğim onu.
Hadi abi hadi.
Yürü. Gidiyoruz.
Yürü.
Abi oyun oynayalım mı?
Servet, oğlum. Senin canın bir şeye sıkılmış belli ki. Saklıyor musun benden?
Anne ben...
Evet. Hı.
Ben uyuyacağım. Uykum geldi.
Peki oğlum, iyi geceler.
Allah'ım affet beni. Hırsız oldum. Affet.
Aa, babamın fotoğrafı. Bu teyze kim anne?
Ver bakayım.
Evden çıkarken hali bir gariptir abi ya. Bak bu saate kadar da gelmedi.
Koca adam Huriye anne. Merak etme, gelir birazdan.
Aklıma gelen değildir inşallah. Sevda'yı kaçırdıysa.
Harun çocuk değil. Kendisini de seni de zora sokacak bir şey yapmaz.
Bu sevdası için yapamayacağı şey yok. Ona sorsan sevda bir yana, dünya bir yana.
Çıkın dışarı! Çık dışarı! Dışarı çıkın! Dışarı! Çıkın dışarı! Çıkın!
Huriye anne.
Huriye.
Huriye anne iyi misin?
Yarabbim alemin, ne oluyor böyle?